Bazıları çok şey yapıyor sosyal medyada, bilmiyorum. Reddit çok bakmadım da vatan müdahalesiymiş gibi davranmalarını eleştirmiş insanların da. Bence bir sorun yok ya. Yapacak başka bir şey yok. İnsanlar çok sıkılıyor. Ee, hani gerçekten iyi <laughs> olduğumuz başka bir şey yok. Herhalde olay internet olunca insanlar gaza geliyor. Başka yapacak da bir şeyimiz olmadığı için. Ya baya e, müthiş bir şey var, ilgi var. Normalde bir de şöyle bir olay var. E, Türkiye'de Reddit çok fazla kullanılmazdı mesela. Şu anda ona rağmen büyük bir başarı bence. Öğretmeleri, yayıncıların, büyük yayıncıların. Ben Türk milliyetçisiyim.
Milliyetçisiyim arkadaş. Bu ülkenin bayrağına, askerine, polisine sahip.
Yani <laughs> işte başka bir şeyde iyi olamayınca böyle oluyor. <laughs> Herkes Tamer Karadağlı'ya dönüşüyor yani. Keşke başka şeyler de iyi olsaydık da bayrak yapmada kötü olsaydık. Atatürk güzel yapam yapmamışlar bence. Atatürk güzel bu arada. Ee, sadece şey yapıyorlar. Atatürk'ü sürekli gözlerini kırmızıya boyayıp duruyorlardı. Bir ara Ahmet Kaya'ya da bir benzedi böyle azıcık. Ama ya bir ara güzeldi. Bayağı iyi olduğu bir an vardı. Ama en son sanırım güzel. Yani yine çok da kötü değil ama daha güzel olduğu bir an vardı yani. Putin bile oldu. <laughs> Benziyor. Putin'e Putin'e benzettiler, evet. Her şeye benzedi ya. Recep'e benzedi. Barış Manço kötü bence ya. Ya son hali yine güzel de. Barış Manço biraz daha iyi olabilirmiş sadece sanki. Gerçi yine benziyor. Sonda biraz daha iyi. İlk başta kötü. Son hali yine evet. Siz benim neler çektiğimi <laughs> nereden bileceksiniz? X Q C'nin yaptığı şey de güzel bence. İnsanlar ona çok tepki veriyor. Ve e, bence güzel bir şey. Abi olay burada şey zaten. Çatışma olmasa koyayım. Burada çatışma olmazsa, savunma olmazsa zevki olmaz ki. Herkes yapsın o zaman. Öyle zevki çıkmaz abi. O X Q C'nin yaptığı şey de güzel. Olması lazım. Yoksa zevki çıkmaz ki. Kanada'yı banana yaptılar sarı temayla. Çok da zor değil lan. Yani daha zor bayraklar var. Ha bak Kanada. Çok zor bayraklar var lan. Kanada'nınki o kadar da zor değil yani. Bizimki de zor. Ya Kanada'nınki daha zor bence ama. Yapraklar falan. <laughs> Zaten bir yerden sonra böyle artık insanlar sikmeye başlıyor yani. Sonra düzeliyor mu? Sonra muza çevirmişler. <laughs> Biz Erdoğan'ı niye yapmadık ya? Erdoğan yapmak kimsenin aklına gelmedi mi? Erdoğan portresi. Niye kimse yapmadı? <laughs> Minecraft'tan dayı. Aa yapmışlar mı lan? Ha yok, yapmamışlar. R T yazmışlar sadece.
Ama o, o olduğunu zannetmiyorum. Bunu başka birisi yazmıştır.
Gündür ekrandaki bu görsel var. r/place etkinliği kapsamında milyonlarca genç dijital bir tuvali ilmek ilmek, daha doğrusu piksel piksel işledi.
Utanacağım büyük bir ihtimal ya. Hadi bakalım.
N F T formatı satışa sunulacak sanat eserinin son halinde ise Türk simgeleri öne çıktı. Atatürk portresinden Türk bayrağına, Osman Hamdi Bey'in kaplumbağa terbiyecisinden Barış Manço'ya ve hatta T B ikiye kadar
Kaplumbağa terbiyeli. Kaplumbağa terbiyelisi ve e, şu Yunan Türk meme şeyi. E, Zade'nin yaptığı o çok güzel onlar.
Türkiye'den de birçok görselin oluşturulduğu tuvalde bayrak savunması sosyal medyanın gündemine oturdu.
İki favorim.
İşte
Hadi aslanlarım. Kırmızı, kırmızı.
<laughs>
Milyonlarca kullanıcı günlerce uğraştı. Ortaya göz
X Q C adlı yayıncı Türk bayrağına saldırdı. Türkiye'yi yok mu etmek istiyor?
kamaştırıcı bir eser çıktı. Türkiye'nin gündemi ise bayrak savunmasıydı.
Savun, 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 savun. Hilale ve yıldıza.
Allah'ım yarabbim.
Haydi.
Görsel Türk gençlerinin de yoğun ilgisinin hedefiydi.
Şov Haber de haber yapmış mı acaba?
Boyamak için bilgisayar başındaki milyonlarca genç en
N F T savaşı ne? Aa, N F T savaşı ne abi? N F T savaşı falan değil ya bu.
genç en
Milyonlarca gel- gencin N F T savaşı. Götünüzden uydurmayın ya internette gördüğünüz kelimeleri.
büyük savaşı son gece verdi.
Şurayı bir kırmızıya boyayabilir miyiz arkadaşlar? Burada bir şeyler dönüyor ama. Polonya bak. Üçüncüyü yapma.
Sabaha kadar
İnanılmaz ya.
organize bir nöbet tutan yüz binlerce Türk emeklerine müdahale edenlere de mesaj vermeyi ihmal etmedi.
Bu arada almışlar mesajı kendileri arkadaşlar, haberiniz olsun.
Helal olsun.
Sesiniz korku sansın lan. Onların bayraklarına saldırmayacağız. Bayrağa saygımız var.
Bize yakışmaz.
Savunulan sadece Türk bayrağı değildi.
Güzel, koruduk şu an. Şimdi herkese link atın.
Tuvalin son halinde Atatürk, Ayasofya, Anıtkabir,
Son bayrak güzel yapmışlar. Yani bayrağı böyle düz bir şekilde yapmaktansa böyle yapmak daha mantıklı ve güzel olmuş. Bu kimin fikriyse sonradan ayrı hani fikir herhalde. Çünkü ilk de çok kötüydü.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı, Bayraktar T B iki, Barış Manço ve Osman Hamdi Bey'in Kaplumbağa Terbiyecisi eseri gibi çok sayıda simge yer aldı.
<clears throat> Sonra yaptıkları şey de güzel tabi. Göğsüm kabardı. <laughs> Ne oluyor oğlum? Bu nasıl mikrofon sesi?
İlmek ilmek dokunan bir halıyı andıran Reddit r/place etkinliği N F T haline getirilip satılacak.
Replace
Şimdi gözler o esere ne kadar teklif
N F T haline getirip satılacak. <clears throat> Dur bakalım. Onlara da şey yapalım. Ya N F T savaşı falan demişler. Götünüzden <clears throat> sallamayın. Neyin N F T savaşı abi? Evet, N F T yapılıp satılıyor mu? Evet de yani bu N F T savaşı falan değil. Ya bunu herkes de koyabiliyor ki. Oğlum çok sikko bir olay ya. Dünyanın en büyük dolandırıcılığı var ya. Yani garip. Şey güzel. Tişört yapıp satmışlar. O mantıklı. Tişörtün arkasına bastırmış. Ee, Öyle anı veya portresini falan çıkartmışlar anı olarak da yani bu şey çok saçma. Yani OpenSea'ye koyuyorsun, bilmiyorum. Bu, niye alırsın ki koyayım? <laughs> Al abi, bu kadar basit gerçekten ya. Al. Aldım abi, ben de bir tane aldım. <laughs> Ya, ya şeyler hani e, şeylerdense nasıl diyeyim? Ha, bazı N F T'ler var, komüniteler var bazıları. Hani sana ne bileyim yine bir perkler sunuyor, anlıyor musun? Hani aldığın şey, aldığın N F T hani senin bir işine yarıyor. Ne bileyim bir şekilde sana bir geri dönüşü oluyor. Bunları alırsın abi de. Yani Steam'in şu resmini böyle OpenSea'den alınca <laughs> bir bok olmuyor yani. Dünyadaki en büyük dolandırıcılık. Bakayım başka bir şey var mı? Ee, mesela bak bunu, bu kim? Ya bunda bunun aynı bakayım. Şimdi hangisi? Niye bu on beş e, Ethereum'da sıfır bir e, üç yüz kırk yedi dolar? <laughs> Bu N F T'lerde telif hakkı nasıl oluyor? Olmuyor. <laughs> Ben şuna bak. İkisi de koymuş işte abi. Hangisi daha değerli şimdi? Bu, ya tabii ki bu arada şöyle bir olay var. Ya buradaki satıcı e, fiyatı belirliyor. Yani sat, ben buraya yirmi Ethereum da yazsam yirmi Ethereum olur. Günün sonunda buradaki offerlara göre fiyatlar değişiyor. Yani bunun fiyatı on beş Ethereum değil. Adam öyle yazdığı için on beş Ethereum. <laughs> Benimki var ha, sen de koy ya, herkes koysun yani. Mesela böyle part part koyanlar var işte. Bak mesela GameStop şu kısmı sadece e, alıp koymuş herif, bir Ethereum'a satıyor. <laughs> İnanılmaz. Türk bayrağını da satıyorlardı galiba. Lan Türk bayrağını nasıl satarsınız lan? Ne, ne kadara satmış? r place Reddit Türkiye. Bir Ethereum'a satmış. Ee, bir Ethereum'a koymuş. Alan var mı? Alan o yok tabii oğlum, bunu alan geri zekalıdır. Açıkça söyleyeyim fikrim yani. Yani şuna para veren, e, bilmiyorum hayatta başka bir amacı mı yok bilmiyorum ama yani şuna para veren dünyanın en büyük geri zekalısıdır abi. Başka bir şey göremiyorum. Bakıyorum ve büyük bir geri zekalılık görüyorum yani. Besim Tibuk görmesin. Türk bayrağını satıyor oğlum herifler. Lan tutuklayın şunları. Böyle bir şey mi var ya? Ha, Reddit koyarsa evet. Reddit yani Reddit kendi e, OpenSea hesabından satarsa onu alırlar bak. Yani senin benim koyacağımı insanlar almaz. Ama Reddit'in kendi orijinal OpenSea hesabından satacağın şey değerli olur. E, bunlar Reddit para kazanacak. E, satar, sat, satıyorlar bilmiyorum, görmedim ama büyük bir ihtimal satarlar. Niye satmasınlar? Reddit'in kendi e, satacağı şey orijinal olan olur. Benim e, tekrar söyleyeyim. En favorim bak bir e, şu. Bu mükemmel bir olay. Yani çünkü bunun daha önce de şey olduğu için, yani meme olduğu için ve komik yani. En güzel e, benim favorim bu. Ya olay şey değil yani. Evet, Atatürk yaparsın, Türk bayrağı yaparsın da bunlar klasik şeyler. Böyle komik olaylar daha iyi bence. Sonra şey güzel. Kaplumbağa terbiyecisi mükemmel. Güzel. Atatürk, Türk bayrağı zaten. Yani onlar yapılsın yani de. Yok ya, benim iki tane favorim bu. Başka güzel olan yok. Bununla şeyi beğendim ben. Kaplumbağa terbiyecisi bir de bu.